Türkiye'nin dört bir yanından Cumhuriyet'in başkenti Ankara'ya gelerek bugün burada olan Artvin, Bursa, Gaziantep, İstanbul, Kocaeli, Mardin, Mersin, Şanlıurfa, Tekirdağ barolarının başkan ve yöneticileri, hepinizi Ankara Barosu adına saygıyla selamlıyorum. Anayasaya, hukuk ve demokrasiye sahip çıktıkları için görev ve sorumluluklarını yerine getirirken gözaltına alınan, tutuklanan ve yargılanan avukatlara destek amacıyla 2 Ekim'de başlatılan savunma nöbetine hoş geldiniz. Bir insanı, bir toplumu, bir mesleği asıl çürüten şey nedir? Hakikatin karşısında eğilip yuvarlanıp yaşayıp gitmek mi, yoksa her şeyi görüp hiçbir şey söylemeden sessizce eriyip gitmek mi? Bugün burada olmamızın nedeni tam da bu soru. Bir ülkede anayasa ve hukuk uygulanmaz, yargı çürürse insan da çürür. Savunma susarsa toplum körleşir. Hakikatin sesi kısılırsa adalet diye bir şey kalmaz. Bu yüzden buradayız. Ankara'da bir kış günü soğuğun ortasında yalnızca üşümeyin, aynı zamanda bu ülkenin artık hukuk devleti olmaktan vazgeçtiğini iliklerinize kadar hissedin lütfen. Anayasa Mahkemesi kararlarının tanınmadığı, ağır ceza mahkemelerinin AYM kararlarını uygulamıyorum diyebildiği bir ülkede bu nöbet sadece bir protesto değil, hukuka yapılan tüm saldırıları durdurmak için tutacağımız bir siper nöbeti. Bakın, bu ülkede anayasalı devlet ile anayasal devlet arasındaki farkı artık sadece hukuk fakültelerinde anlatmıyoruz. Sokakta, duruşma salonunda, adliye kapısında anlatıyoruz. Çünkü o farkın bedelini artık hepimiz birlikte ödüyoruz. Adliyeler kimsenin iktidar oyuncağı değil, halkın adalet arayışının sığınağıdır. Bugün burada durmamızın sebebi devletin en temel yükümlülüğünü birilerine hatırlatmaktır. Hukuk işlemiyorsa artık bir ülkede hiçbir şey işlemiyor demektir. Anayasal devlet çizgisinden artık yalnızca uzak değiliz, koparılmış durumdayız. Hukukun üstünlüğü ve demokrasinin temel ilkeleri bilinçli bir tercihle geçmişin nostaljik değerleri haline getirilmeye çalışılıyor. Yargıdaki ve siyasetteki yozlaşma artık bir istisna değil, yaratılmak istenen yeni düzenin kendisi.
Bu yeni düzende siyasi çürümenin insanlık onurunu da çürüttüğü, bozduğu anlara tanıklık ediyoruz hepimiz. Peki geride kalanlar ne yapacak? Bizler ne yapacağız? Kendimizi evlerimize, bürolarımıza kilitleyip penceremizin önünden akıp giden hayatı mı izleyeceğiz? Hayır, biz bunun için burada değiliz. Bugün verdiğimiz mücadele yalnızca avukatların meslek hakkı mücadelesi değil. Bu toplumun her bir ferdinin onuru, özgürlüğü ve geleceği için verilen bir mücadele. Savunma yargının üçüncü ayağı değil. Savunma yurttaşın devlete karşı ilk güvenlik hattıdır. Bu hattı korumak sadece meslek örgütlerinin değil, adil ve demokratik bir ülke için yaşayan, bunun hayalini kuran herkesin görevidir. Biraz da bunu hatırlatmak için buradayız. Can çekişen bir neoliberal düzende, ezilenle ezen arasındaki güç mücadelesinde sözcüklerin bizler gibi tarafsız olamayacağına inanıyorum. Biz avukatlar cumhuriyetin ve hukukun tarafıyız. Bu yüzden bugün kuracağım cümleler de evet tarafsız olmayacak. Üzerimize her gün sabahtan akşama kadar boca edilen bu adaletsizlik rejiminde yalnızca müvekkillerimizi değil, tutuklu meslektaşlarımızın savunma hakkını da savunuyoruz. Şerafettin Can Atalay, Anayasa Mahkemesi kararlarının tanınmadığı bir ülkede hukuksuz tutukluluğun simgesidir. Mehmet Pehlivan savunmayı temsil ettiği için bir hukuk devletinde suç bile sayılmayacak faaliyeti nedeniyle aylarca iddianamesiz tecrit koşullarında tutulmuştur. Selçuk Kozağaçlı yıllardır cezaevinde savunmanın iradesini ve cesaretini temsil etmekte. Bu isimler bu ülkenin adalet arayışının hikayeleri. Cübbeleri bugün bizim üzerimizdedir. Sesleri bizim sesimiz, mücadeleleri bizim nöbetimizdir. Mücadele kelimesi bu topraklarda bize yabancı değil. Bu ülkeyi ve cumhuriyeti imkansızlıklar içinde tam da bu şehirde Ankara'da kuran Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının aklı, cesareti ve ruhu halen Ulus'ta, Sıhhiye'de, Kızılay'da, Çankaya'da ve ruhlarımızda. Üzerimizdeki bu cübbeleri de, içimizdeki bu mücadele ruhunu da kimseye teslim etmeyeceğiz. Aynı akıl, aynı cesaret ve aynı inat sürecek. Bizden daha genç olanların cesaretini kırma, bizden daha yaşlı olanları hayal kırıklığına uğratma lüksümüz yok. Çünkü insan tarihin en ağır enkazlarının altından bile çıkabilen bir varlık ve hiçbir karanlık kendini sonsuza kadar gece sanma ayrıcalığına sahip değil.
Örgütlü bir cehaletle karşı karşıya kaldığınızda öfkeye kapılmak değil, bitmek tükenmek bilmeyen bir dikkatle, kararlılıkla inat etmeyi sürdürmek gerekir. Değişimi asıl mümkün kılan inatla sürdürülen bir akıl, yorulsa da vazgeçmeyen bir iradedir. Peki biz neyde ısrar edeceğiz? Haklı olduğumuz her şeyde, iyi olduğumuz her şeyde, güzel olanı, doğru olanı, adil olanı, kişisel zevklerin, siyasi hesapların insafına bırakmamakta ısrar edeceğiz. İnsanlığın en temel ahlaki mutabakatları bir tercih meselesi değil çünkü. Adaletsizlik bir kanaat değil, hukuksuzluk bir yönetim tercihi hiç değil. Hukukun üstünlüğü parça parça ortadan kaldırılırken insan olmanın onurunu da, anlamını da, yaşamın değerini de birlikte savunmak zorundayız. Çünkü yaşam tam da budur. İnsanı insana karşı savunmaya devam etmek. Yaşadığımız bu zamanla ve bu çağla kelimeler üzerinden yeni bir mutabakat kurmak zorundayız. Ne olur aylar önce önerdiğim onur sözcüğünü seçelim. İnsan onuru olsun. En yukarıda tuttuğumuz bayrak. Çünkü yabancılaştırılmayacak kadar kalbimize yakın ve siyasi kutuplaşmalarla parçalanmayacak kadar güçlü, özgürlüğümüz kadar derin bir sözcük. Eğer bir rejim savunma hakkını ve ifade özgürlüğünü kanun gücünü kullanarak cezalandırıyorsa, tutuklanmalar gazeteciler, seçilmiş siyasetçiler, gençler ve avukatlar için bir tedbir değil, cezalandırma aracına dönüştüyse orada artık özgürlüklerden söz edilemez. İşte bu yüzden bugün buradayız. Anayasal devlet çizgisine, hukukun üstünlüğüne, insan onuruna ve demokrasiye geri dönmek için. Bu nöbet bir araya geldiğimizde gerçekten bir şeyleri değiştirebileceğimize inanmakla ilgili. Bir inancın dillendirilmesi, seslendirilmesiyle ilgili. Çünkü hepimizin birbirine inanmaya ihtiyacı var. Hem meslektaş olarak, hem yurttaş, hem de insan olarak. Bu ülkenin politik bir değişime ihtiyacı olduğu kadar ahlaki bir sözleşmeye, ahlaki bir anlaşmaya ihtiyacı var. Güçlü olanın değil, haklı olanın kazandığı bir düzen demenin yeniden bir karşılık bulmasına ihtiyacımız var. Ve bunu yalnızca kendi meslek örgütlerimizle değil, bütün dünyaya anlatmak zorundayız. Yaşanan tüm acılara, hukuksuzluklara, yoksunluklara, baskılara rağmen insanlık nasıl ayakta kalmayı başardı? Bunu sorun kendinize. Çünkü insanlar bütün karanlık zamanlarda bile kendine ve birbirine inanmayı seçti. Anayasanın gerçekten uygulandığı bir ülkede yaşamak bir temenni değil, temel bir yurttaşlık talebidir.
İyilik ve güzellik ise kader değildir. İnatla, bedelle, mücadeleyle kurulur. O yüzden şimdi bir de inancı seçelim istiyorum. Doğru zaman tam da şimdi. Bugün burada olman kendin inandığın için. İşte en büyük cesaretin, cüretin bu. Ben sana inanıyorum. Buraya gelen tüm meslektaşlarıma inanıyorum. Burada olmak isteyip gelemeyenlere inanıyorum. Mesleğini yaptığı için cezaevindeki meslektaşlarıma inanıyorum. Bu ülkenin genç avukatlarına inanıyorum. Yıllarca mücadele edip bizlere onurlu bir meslek ve cübbe bırakan bugün burada olan üstadlarıma inanıyorum. Adalet için direnen herkese inanıyorum. Bu inanç bizi bir arada tutacak. Bu inanç bizi ayrı değil, bitişik yazılan bir hep beraber ulaştıracak. O sayede yeniden hukuk işleyecek, yeniden adaletin sesi yükselecek, yeniden özgür yurttaş fikri güçlenecek. Bu nöbet birbirine inanmayı sürdürenlerin nöbetidir. Bu nöbet bir ülkenin karanlıktan çıkma iradesinin nöbetidir. Ve herkes şunu bilsin, biz bu karanlığa razı gelmeyeceğiz, susarak onay vermeyeceğiz, geri çekilerek unutturmayacağız. Ve gün geldiğinde herkes şunu da bilecek ve dillendirecek. Bu ülkede savunma, hukuk devletini bekleyerek değil, üzerine yürüyerek yeniden ayağa kaldırdı. Bu ülkenin savunması hukuk devletini küllerinin üstünde nöbet tutarak diriltti. Avukatlar, bizleri savunanlar bu ülkenin hukukunu ve umudunu ayakta tuttu. Yani hikayemiz şu: bitmedi, daha sürüyor o kavga. Evet, sürecek. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün burada aramızda olan baro başkanlığımız var. Kendilerini sırasıyla davet ederek sizlere seslenmelerini rica edeceğim. Önce Artvin Barosu Başkanım Sayın Avukat Handan Demiral Almalı'yı davet ediyorum.